Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size iki şey göstereceğim. Belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Pratik, işe yarar. Öncelikle birincisi ahşabın içinden mesela oluşturduğumuz karkasların içinden elektrik kablosu falan gitmek gerekiyorsa, götürmek gerekiyorsa şu uçlar yardımıyla bakın. Bu yardımla oraya bir oyuk açıp kabloyu götürüp üstüne de lambiriyi çakabiliyorsunuz arkadaşlar. İkincisi de işte üçgen ev, açılı ev olduğu için köşelerde lambirlerin oturması için açılı kesim uyguluyoruz. Zaten gönye kesmemizi göstermiştim. Açıyı alıp kesiyoruz. Sonra böyle şak diye oturuyor arkadaşlar. Bakın hiç neredeyse, yani neredeyse değil, sıfıra sıfır oturdu arkadaşlar. O şekilde herkese iyi günler.